Merhaba arkadaşlar. Özellikle Elon Musk'ın yatırımları ve söylemlerinden sonra Mars'a koloni kurma konusu yaygın bir şekilde tartışılıyor gündemde. Bu videoda kısaca bu konudaki görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi şunu belirtmekte fayda var. Ben de kesinlikle uzay araştırmalarının çok önemli olduğu kanaatindeyim. İnsanlığın geleceğinin uzayda olduğu kanaatindeyim. Ve hem ekonomik olarak hem biyolojik olarak varlığımızı sürdürme açısından uzaya açılmamızın şart olduğu kanaatindeyim. Peki ama başlangıç adımı için Mars önemli bir adım mı? Yani ilk hedefimiz Mars mı olmalı yoksa ilk kolonimizi farklı bir yerde mi kurmalıyız? Şimdi ilk koloni ile ilgili aslında 4 makul tekliften söz etmek mümkün. Birincisi tabii Mars, şu anda gündemde olan. İkincisi diğer dünyamıza en yakın olan gezegen Venüs. Üçüncüsü dünyamızın uydusu Ay. Dördüncüsü de uzayda Dünya Uluslararası Uzay İstasyonu gibi aslında uzayda uçan, uzayda bulunan herhangi bir gezegen veya uyduyda durmayan bir koloni inşa etmek. Yani aslında 4 tane olası ilk adımımız mevcut. Ben bu videoda sadece iki alternatifi inceleyeceğim. Biri zaten Mars, diğeri de benim kanaatimce ilk adım olması gereken Ay. Şimdi bu ikisinden hangisi koloni kurmak için en makul ve bunun gerekçeleri neler? Tabii bu konuda çok şey söylenebilir ama birkaç kriter üstünden bu konuyu tartışmak istiyorum. Birincisi tabii ilk aranılacak özelliklerden biri ısı, sıcaklık. Şimdi baktığımız zaman Ay bu noktada Mars'tan daha kötü bir durumda. Ay'ın iki tane Mars'a göre dezavantajı var. Birincisi gün orada 28 gün sürüyor. Yani bir kendi etrafındaki dönüşü gün gece, bir gün gece döngüsü 28 gün sürüyor. Mars'ta bu rakam 24 saat 37 dakika yanlış hatırlamıyorsam 24,5 saat kabaca diyebiliriz. Dolayısıyla gün döngüsü olarak Mars'ın avantajı var. İkinci avantaj Mars'ın atmosferi mevcut. Ay'ın atmosferi yok. Mars'ın atmosferi olması sıcaklığın gece gündüz arasının hem gece gündüz döngüsünün hızlı olması hem atmosferin olması gece gündüz arasındaki ısı farklılıklarını küçültüyor. Dolayısıyla hemen hemen dünyamıza benzer şekilde kabaca düzgün, doğru bir çok büyük değişimler olmayan bir ısı farkına rastlıyoruz. Diğer taraftan Ay'da atmosfer olmaması, dolayısıyla rüzgarlar yok ısıyı taşıyabilecek ve gün gece döngüsünün uzun sürmesi orada ciddi sıcaklık farklılıklarına neden oluyor. Gündüzün 100 derece sıcaklığa varırken gece eksi 200'lere düşebiliyor sıcaklık. Yani gün gece arasında 300 derecelik bir fark var. Bu niye sorun? Tabii ilk bakışta aslında sorun da denmeyebilir. Çünkü ister Mars'ta yaşayalım, ister Ay'da yaşayalım, kuracağımız koloniler yer altında olacak, mağaralarda olacak. Açıkta yaşamamız mümkün değil iki yerde de. Ama bu özellikle yüzeyde hareket etmeyi çok zor kılacaktır. Çünkü sıcakta kullanacağınız ekipmanlarla, giysilerle, soğukta kullanacağınız giysiler ve ekipmanlar değişecektir. Dolayısıyla bu anlamda Mars'ın bir avantajı var. Atmosfer olmasının getirdiği ikinci bir avantaj var tabii. Mars'ta atmosfer olması ki çoğunlukla karbon dioksitten oluşuyor bu atmosfer. Bir karbondioksidimiz var artık. Bunu bitkilere için kullanabiliriz. Ve en önemlisi kapalı ortamlardaki basıncı muhafaza etmek için yapay gaz üretmek yerine atmosferden gaz alabiliriz. Bu anlamda gene burada Mars'ın bir avantajı söz konusu. Ayda tabii hiç atmosfer yok. Atmosfer normal şartlar altında tabii uzay radyasyonuna karşı bizi özellikle güneşten gelen radyasyona karşı koruma özelliği var. Ama bu noktada Mars'ın çok ciddi bir avantajı olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü Mars'taki atmosfer gerçekten çok ince. Basıncı gene yanlış hatırlamıyorsam dünyanın binde 6'sı. Yani çok düşük bir basınca sahip Mars atmosferi. Dolayısıyla bu noktada da bize çok yardımcı olmayacaktır. Aslında iki bölgede de ciddi radyasyon tehlikesiyle karşı karşıyayız. Peki başka hangi kriterler kullanılabilir karşılaştırmada? İster istemez su sorusu sorulacaktır. Nerede daha çok suya sahip olabiliriz ya da sahibiz? İki bölgede de koloni kurmak için yeterince su var. İki bölgede de buzullar mevcut. Dolayısıyla bu noktada Mars'ın bariz Ay'a bir avantajı olduğunu söyleyemeyiz. İki bölgede de rahatlıkla biz su kullanabiliriz, su bulabiliriz. Tabii bu su niye önemli? Bir canlılığın devam ettirilmesi için su olmazsa olmaz bir şey. İşte tarımın oradaki yerel bir çeşit gıda kaynağı üreteceksek suya ihtiyacımız var. En önemlisi de oksijene tabii ihtiyacımız var insanlar olarak. Oksijenin bir numaralı kaynağı su üretebileceğimiz. Bu noktada iki tarafında eşit avantajı olduğunu, eşit olduğunu söyleyebiliriz kabaca.
Mars'ın diğer bir avantajı, Mars'taki yer çekiminin Ay'dakinin 2 katı olması. Dolayısıyla Mars'ta daha yüksek bir yer çekimi var. Bunun nasıl bir avantajı var tabi. Biz insanlar kemik kitlemizi, kemiklerimizi ve kas kitlemizi korumak için yer çekimine ihtiyaç duyuyoruz. Uzun süre yer çekiminin düşük olduğu ortamda bizim nasıl bir gidişatımız olacağı aslında pek iyi bilinmiyor. Çok ciddi yapılmış deneyler yok ama şurası kesin, kemik yoğunluğumuz düşecektir. Kaslarımız zayıflamaya başlayacaktır. Bizim dolayısıyla orada var olmaya devam etmemiz için mutlaka çok sıkı antrenmanlar yapmamız gerekiyor. Tabii Mars'taki yer çekiminin daha yüksek olması bu açıdan bir avantaj sağlıyor Ay'a göre. Tabii embriyolar orada çoğalacaksa, kolonileşme ise esas hedefimiz. Embriyo gelişimi de aslında yer çekimine ciddi ihtiyaç duyuyor. Yer çekiminin düşük olduğu ortamda embriyonun insana nasıl gelişeceği, işte dediğim gibi gene orada gelişecek kemiklerin ve kas kitlesinin nasıl olacağı aslında çok iyi bildiğimiz şeyler değil. Muhtemeldir ki Ay'da veya Mars'ta doğan, orada tamamen yetişen bir çocuk dünyaya gelip yaşayamayacaktır. Dünyanın yer çekiminde kolay kolay hayatta kalamayacaktır. Dolayısıyla bu yer çekimi noktasında Ay'ın ciddi bir avantajı var. Ha gene çok baskın bir avantaj mı? Aslında değil. Ay'daki yer çekimi dünyanın 3'te 1'i, Ay'daki 6'da 1'i. Dolayısıyla iki yerdeki yer çekimi de dünyaya kıyasla çok daha düşük. Bu noktada belki Venüs veya uzayda yapılacak yapay, kendi etrafında dönen, yapay yer çekimi üretebilen bir uydu ikisine de hem Ay'a hem Mars'a avantaj sağlayabilir. Bu arada atmosferin tabi avantajlarını saydım Mars'la ilgili ama önemli bir dezavantajı var. Rüzgarlar var Mars'ta ve rüzgarlar ciddi kum fırtınalarına neden olabiliyor. Bu kum fırtınaları Mars'taki cihazların, orada çalışan cihazlara ciddi zararlar verebilir. Onların doğru çalışmasına engel olabilir. Peki başka nasıl avantajlardan söz edebiliriz Mars'ın? Mars'ın tabii bir bilim insanı olarak bana ekstra sunduğu bir avantaj var. Yani benim tercih etseydim aslında Mars'ı tercih etmem gönlümün daha çok istediği bir şey olabilir. Çünkü Mars aslında Ay'a göre daha az bildiğimiz bir gezegen. Ay tabii uydu ama Ay'a biz gittik ve Ay'ın aslında jeolojik yapısı Dünya'ya benziyor. Dünyadan kopup oluştuğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla çok ciddi uzay jeolojisiyle ilgili bilgi alabileceğimiz bir ortam değil Ay.
Ayda yaşam olmadığını biliyoruz, uygun koşullar yok. Ama Mars'la ilgili, Mars dünyadan farklı bir şekilde oluşmuş bir gezegen. Farklı bir jeolojiye sahip. Dolayısıyla jeolojik açıdan Mars'ı incelemek çok ilginç olabilir. Dünya dışındaki yanardağları incelemek çok ilginç olabilir. Ve en önemlisi Mars'ta yaşam olduğundan şüpheleniyoruz. Özellikle metan gazındaki düzensizliklerden kaynaklı olarak Mars'ta bakteriyel yaşam, Mars'taki mağaralarda bakteriyel yaşam olabileceğinden şüpheleniyoruz. Bu tabii çok müthiş bir heyecan verici bir şey. Gidip orada yaşam bulmak, bu yaşamı inceleme fırsatı bulmak çok daha heyecan verici. Dolayısıyla bir bilim insanının gönlünden bilimsel gerekçeler esas alınacaksa koloni için Mars'ın seçilmesi gerektiği söylenebilir. Şimdiye kadar Mars'ın avantajlarını saydım. Bu noktada diyebilirsiniz ki tamam, yani peki Mars açık ara önde değil mi? Değil. Şimdi geliyoruz asıl büyük sorunlara. Mars'ın uzaklığı. Mars'ın uzaklığı Mars'ta koloni kurmanın önünde çok ciddi bir engel. Neden? Önce yolculukla başlayalım. Bugün göndereceğimiz bir roketin Ay'a ulaşması yaklaşık 3 gün sürecektir. Dolayısıyla Ay'a gidip gelme 3 günlük bir yolculuk demek. Bu tabii çok kısa ve çok rahat bir şekilde gidip gelebileceğimiz bir bölge. Şimdi bir yere siz koloni kurmak istiyorsanız ve bu koloninin kalıcı olarak orada var olmasını istiyorsanız yapılan hesaplamalar şunu gösteriyor ki oraya en az 40.000 kişi göndermeniz gerekiyor. Genetik çeşitliliğinin sağlanması için herhangi bir hastalığın, genetik sorunun yayılıp koloniyi yok etmesini istemiyorsanız koloninin 40.000 kişiden oluşması gerekiyor. Bugünkü teknolojide biz bir yere sadece 3 kişi gönderebiliriz. Dolayısıyla bu anlamda mesafeler çok önemli. Zaman olarak düşünürsek biz 3 günde varırken Ay'a bu rakam en iyi ihtimalle Mars için 6 ay. Yani dolayısıyla bu bir yılı da bulabilir. Dolayısıyla 6 ay ile 1 yıl arası bir mesafe gitmesi gerekiyor Ay'a gidecek kolonistler. Üçer üçer oraya insan gönderdiğinizi düşünün. Bu çok tabii ciddi bir sorun. Orada gidecek cihazların tabii geri gelmesi meselesi var. Bugün Ay'a gönderebileceğimiz bir cihazı rahatlıkla geri dünyaya getirebiliriz. Ama aynı durum Mars için söz konusu değil. Bunun dışında gezegenlerin doğru dizilimi olması gerekiyor Ay'a yolculuk yapabilmeniz için. Doğru dizilim 2 yılda bir gerçekleşiyor Mars'la ilgili ve bu yaklaşık 2 hafta sürüyor. Yani her 2 yılda bir ancak 2 haftalığına siz roket atabiliyorsunuz Mars'a. Ay için bu pratik olarak her gün sizin oraya roket göndermeniz, yolcu göndermeniz mümkün. Tabii tek derdimiz elbette ki insan göndermek olmayacak. Oraya yiyecek göndermemiz gerekiyor, makineler göndermemiz gerekiyor, ham madde göndermemiz gerekiyor kolonistlerin yerleşmesi için. Bunların hepsi tabii ciddi oranda bir masraf, ek masraf da gerektiriyor. Mars çok uzak olduğu için dünya atmosferinden kurtulma ikisi için hemen hemen eşit ama Mars'ta yavaş iniş yapmanız gerekiyor. Çok uzun süre yolculuk yapacaksınız. Tüm bunlar ciddi anlamda tabii ekonomik olarak da Mars'a gitmeyi daha da zorlaştıracaktır. Tabii işin ters boyutu da var. Oraya gittik diyelim. Aslında orada kendi gittiğimiz bölgede de bir ekonomi kurmak mümkün. Ayda rahatlıkla oradaki metalleri çıkarıp, işte helyum 3 çıkarıp bunları dünyaya satmak mümkün. Hem de çok rahatlıkla mümkün. Çünkü ayın yer çekiminin zayıf olması ve dünyaya olan yakınlığı söz konusu olduğunda rahatlıkla sadece siz bu dünyaya göndermek istediğiniz metalleri atarak dünyanın yer çekimini zaten orada da yer çekimi var da dünyanın ayda. Dünyanın yer çekiminin etkili hale geldiği noktaya yollayıp dünyaya düşmesini sağlayabilirsiniz. Çok çok ucuz bir masrafla dünyaya oradaki ham maddeleri gönderip satmanız mümkün. Dolayısıyla Ay'a kurulacak bugünkü bir koloninin ekonomik getirisi çok yüksek olacaktır. Diğer taraftan Mars'tan dünyaya herhangi bir ham madde, metal ya da bir şey göndermek çok makul değil. Tabii mesafenin getirdiği başka sorunlar var. Nedir bu sorunlar? İletişim sorunu. Biz Ay'la iletişim kuracağımız zaman birkaç saniyelik bir atlama olacaktır. Yani Ay'dan biri bizi aradığında 3 saniye sonra falan dünyamıza gelecektir. Oradan gelen arama ve dolayısıyla orayla birkaç saniye lagla konuşabileceğiz. Birkaç saniye gecikmeyle konuşacağız. Ama aynı durum Mars'la ilgili söz konusu değil. Mars'a gittiğimiz zaman bu rakamlar tabii çok ciddi değişiyor. 4 dakika ile 24 dakika arasında bir zaman söz konusu. Dolayısıyla Mars'tan dünyamıza iletişim kurmak baya baya sorun olacak. 4 dakika bile çok uzunken düşünün 24 dakika gecikmeyle konuştuğunuzu ciddi anlamda iletişim problemlerine yol açacaktır. Tabii sağlık sorunlarından bahsetmiyorum. Mars'ta kötü bir şey gelse birinin başına dünyaya yollayıp sağlık müdahalesi yapmak pek kolay değil. Dolayısıyla kendi başlarınalar orada ama aynı şey Ay için geçerli değil. Ay'la kolaylıkla iletişim kurup Ay'daki rahatsız olan kişileri dünyaya gönderip ciddi müdahaleleri, sağlık müdahalelerini dünyada yapabiliriz. Tabii Ay ve Mars arasında ki önemli bir fark da biliyorsunuz radyasyondan bahsettik. Güneşte zaman zaman patlamalar meydana geliyor ve çok tehlikeli radyasyonu bu uzaya bırakıyor. Yolculuk sırasında bu radyasyon eğer ki dünyadan çıkan gemilere vurursa çok ciddi bir radyasyona karşı koruyucu malzeme kullanılmazsa, ki şu anda böyle bir şey bildiğim kadarıyla elimizde yok, astronotların hayatı ciddi tehlikede demektir ve bu patlamaları tabii yolculuğun 6 ile 1 yıl sürdüğü göz önüne alınırsa bu patlamaları kontrol etmek, yani bu bir yıl boyunca patlama olup olmayacağını hesaplamak, öngörmek çok kolay değil. Aynı sorun tabii Ay için söz konusu değil. Yolculuk birkaç gün sürdüğü için burada rahatlıkla uygun zaman bulup yolcular gönderilebilir. Yani solar radyasyonlar, güneş radyasyonları diğer önemli bir etken. Dolayısıyla bu uzaklık, ekonomik farklar göz önüne alındığında makul olan ilk adımın ben Ay'a koloni kurmak olduğu kanaatindeyim. Diğer bir ufak gerekçe daha vereyim Ay'la ilgili. Mars'ta gökyüzünü izlerseniz kızıl güzel bir görüntü görürsünüz ama tabi orada ciddi, güzel, parlak bir ay yok dünyadaki gibi. Dolayısıyla ciddi bir romantizm eksikliğinden söz edebiliriz. Ama Ay'da tam tersi dünyamızın görüntüsü var ve dünyadan Ay'ın görüntüsünden daha şahane bir görüntü söz konusu. Bu anlamda romantik geceleri seviyorsanız Ay'ın böyle bir avantajı da olabilir. Videoyu kapatmadan önce bu konuda daha iyi kafa yormanız için iki kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Madem ki Ay'a ve Mars'a koloni kurmaktan söz ettik. Bu konuyla ilgili iki güzel kitaba göz atmakta fayda var. Birincisi zaten biliyorsunuzdur, Marslı Andy Weir'ın kitabı. Film olduğu için çok meşhur oldu. Bu aslında bahsettiğim sorunları çok iyi ortaya koyuyor. Uzaklığın nasıl ciddi problemler yaratabileceği bu kitapta var. O dünyanın en ünlü adamı sorun şu ki dünyada değil. Dünyada olmaması niye bir sorun? Burada çok güzel anlatılan bir roman. Yani Mars'taki koloni kurmanın sıkıntılarını bu kitap çok güzel işlemiş. Ayda bahsettiğim özellikle oradan metallerin dünyaya getirmesi, bir ekonomik ilişki kurulması ve bunu çok ucuzca ve kolay yapılmasını gündeme getiren bir başka kitap. Bu da Ay'a koloni kurmanın avantajlarını işleyen bir kitap. Robert Heinlein'ın Ay Zalim Bir Sevgilidir kitabı. Yani bilim kurgu camiasının en iyi yazarlarından biridir bence Heinlein. Bu da en güzel kitaplardan biri. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir kitap. Heinlein zaten çok sevdiğim bir yazar. Ayda koloni kurmak nasıl bir şey, nasıl hayal edilebilir? Bu konuda bize çok yardımcı olabilecek bir roman. Bunu da ikinci okuma olarak tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.